Ya biz şu an çarşıya çıkmaktan korkuyoruz gerçekten. Çünkü saçak altında dolaşan e, insanlar var ve e, geçen P T T'nin önünde de bekleyen insanların üzerine e, buz kütleleri düştü. Ya biz bu konuda rahatsız, hani can kaybımız var. E, can korkumuz da var. Ya bunun belediyenin bir an önce e, buna bir çözüm bulmasını istiyoruz. Mesela bunun için belediyeden e, bir çare, bir önlem almalarını rica ediyoruz. Gün içerisinde belki bu e, olanağı yapamazlar ama bunu gece mesela insanlar işten çıktıktan sonra gece çatıların üzerindeki karları atma gibi bir e, çalışma yapabilirler. Hem insanları rahatsız etmezler.
Ee, ilk, tabii ilk önce bu belediyenin ve daha ileride mertebelerin işidir. Yani belediye buna bir el atması lazım. Şu an insanların can ve mal güvenlikleri e, hemen hemen sıfırdır. Yani şu an bir buz düşse burada birisinin başına düşerse Allah muhafaza ölebilir. Aa, yetkililerden ricamızdır. E, bir bu işe bir el atsınlar. Yani gerek belediye gerek valilik, hani Allah korusun bir şey ölür, burada biri ölürse büyük sıkıntıdır. Biz burada belediye başkanlarına ve belediye ekiplerine seslenmek istiyoruz.
Şu an e, şey olarak düşünüyorum da ben, e, belediyemiz olarak düşünüyorum. Haftamız yedi gündür. yedi günden bir gününü sırf bunları temizlemek için kullanılabilir. Çünkü can kaybı diyoruz. Önemli bir şey bu. Sırf bir günlü e, vatandaşlarımıza kapalı. Şu anda vatandaşlarımıza açık bir caddedeyiz. Bunu kapatıp bir şekilde temizliği güzel bir şekilde yapılmalarını öneririm ben. Çünkü can kaybı diyoruz. Sonuçta e, beş lirayla on lirayla alacağımız bir şey değil. O yüzden bence çalışmaları biraz da ilerletmeleri gerekiyor. Biraz daha da değil. Çok ilerletmeleri gerekiyor. Geçen vatandaşımızın kafasına buz düştü. Yaralanmalar oluyor, ölüm oluyor. Bununla alakalı bir an önce temizlensin.
E, şu an bizim zaten iklimimiz soğuk olduğu için e, bu sene de bayağı soğuk hissettiğimiz için biraz o durumdan sıkıntılıyız. Belediyeden beklentimiz gerekli yetkililerden bu buzlarla dikkat almaları. Sonuç itibariyle insanlar dalgın olabiliyor. Her anı bir olmadığı için e, tehlike arz etmemesi için belediye ve yetkililerden yardım bekliyoruz. Ve bence belediye şöyle itfaiyeden hani e, gerekli araç gereçlerle, insanlarla bir an önce bunlara bir çözüm bulmasını istiyorum.